Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosu ile birlikte karşınızdayım. Ve bugün sizinle birlikte yine Domalenko sanatı yapacağız. Yani Domalenko yapacağız. Tecavüz edeceğimiz rakiplere. Bu arada arkadaşlar, öncelikle ben her videonun başında söylüyorum. Burada bizim Selçuklu diye bir dostluk klanımız var ve bu klana her aklı esen giremiyor. Çünkü daha önceki videoda dediğim gibi tabiri caizse bu klan Cumhurbaşkanı'nın sarayı gibidir amına koyayım. Öyle her aklı esen giremez. Bakın burada klan etiketi var girmek isterseniz. Yani o da bir nevi nöbetçi işlevi görüyor orada. Ve yalnızca davet alıyoruz. Her önüne geleni almıyoruz dediğim gibi. Şöyle bir destemiz var. Güzel. Gerçi güzel olmayabilir. Çünkü karışık, boktan bir deste oluşturdum. Bunları falan almışız. Güzel. Bakın burada bir de emojiler var. Bu emojinin anlamı çok genişmiş diyorlar. Yani çok anlamlar ifade ediyormuş. Ben de rakiplerimi sinir etmek için alabilirim diye düşünüyorum. Yani olabilir ama derken alıvereyim şu emojiyi. Ve şu emojiyi kullanacağımız emoji yerine, yani sekmesine koyup rakiplerimizi sinir edelim. Bakın şu prensesin şöyle dişini açan emojisi de çok sinir bozucu. Nerede amına koyayım ya bu? Heh, buradaymış. Hangisinin yerine kullansak bilemedim. Şu şeyin yerine kullanalım ya. Şimdi bir maça girelim bakalım ve eşleştirmemiz inşallah güzel gelir. Çünkü videoda bu Supercell genelde boktan boktan eşleştirmeleri atmayı çok seviyor. Prensimizi atalım bakalım. Büyük ihtimal prensin antisi olan bir kartın hamlesini yapacak derken yaptı. Mega şövalyesi de 16 seviyeymiş bu arada. Durun bakalım, onu şöyle ortaya çekelim ve iki prensesten de yarrağı yesin. Orta kulemiz de açık olsaydı var ya, yani onun yiyeceği yarrak çok büyük olurdu, yani çok taze yarrak yemiş olurdu. Oho lan, bu adamda mega var, pekka var, her bok var arkadaşlar bu adamda. Ne ararsanız var amına koyayım yani bunda. Çoğu şeyin antisi var. Baksanıza bir hep yüksek hasar veren kartların şeyini almış. Destesinde yani hep o kartlara yer vermiş piç. Her neyse, siktim oğlum ben seni. Senin feriştahını siktim bu videoda piç. Amına kodumun evladı seni. Saklayalım baba şuna. He? Piç. Gavat. Orospu çocuğu. Atın şu halimizde şunun amına bir tane saplasın.
Diyeceksiniz karada am olur diye orospu çocuğu olunca olur arkadaşlar. Piç. Şuradan amına koyayım 3 taca doğru gidelim lan. Amına koyduğumun evladı güya bana hile yapacak piç. Mega'nın evrimini de attı. Kodumun çocuğu. Bu haydut da var gavatta. Şuna bak hele lan. Orospu çocuğu bayağı kudurmuşa benziyor. Amı yanmış. Şimdi bunu arkadaşlar saçı pembe amı kara yapacağız. Cadımız şöyle bir korusun şurayı amına koyayım yani. Bir şeyler satma yani amına koyayım. Bir boklar yesin değerinden geldiği kadarıyla. Ulan arkadaş. Nasıl bir piçmiş lan bu, bilemedim gitti. Sen burada hamlelerini yapa dur orospu çocuğu. Ben senin ananı sikeceğim şimdi. Kavat. E şimdi ne oldu? Yarrağı yedin sen yani. Naneyi yedin şimdi burada. Kodumun çocuğu. Bir de şöyle bir yumuşatalım. He? Orospu çocuğu hak etti. Amına koyayım, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz bu kadar diyen arkadaşlar. Bakın sandık birinci kez abone ol dedi. İkinci kez like at. Üçüncü kez yorum at. Ve dördüncü kez paylaş. Hepsini yaptıysan canımı ye diyor şimdi de. 90 tane buz golemi verdi. Bir boka yaramaz o da. Bir sandık daha gelir mi diyecektim, gelmedi. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Şu az önceki tecavüz ettiğimiz orospu çocuğu bayağı bir sinirimi bozdu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.